Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine ekiple birlikteyiz. Yine Minecraft oynuyoruz. Yine çılgın gibi şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Bol ölümlü, bol düşmanlı ama bu sefer kaos yok arkadaşlar bu videoda. Ama efsane şeyler yaptık. Tam tamına beş yüz tane arkadaşlar kamp ateşi kullanarak bir köprü yaptım. Ada satın aldım. Bayağı şeyler yaptık yani. Dolu dolu izleyeceğiniz bir bölüm. Video geçmeden önce arkadaşlar like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz bunları yaptıysanız. E bir de şöyle küçük bir sürprizim var arkadaşlar. Yeni bir kanal açtım. Garloş T V diye. Yayında izlediğimiz en eğlenceli videoları oraya atacağım. Ve şu anda ekranda görüyorsunuz arkadaşlar, aşağıda açıklama kısmında linki var. Hepiniz oraya gidip abone olun, like atın. Bakın oraya gidip abone olmanız lazım. Efsane şeyler atacağım. Belki bir saatlik izlediğim filmi bile atabilirim arkadaşlar. Mesela oturuyoruz ben Berat diye böyle. Bir saatlik izlediğimiz filmi bile atabiliriz yani. O yüzden takip edin. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar dün ben bir önceki yayında bayağı bir şey yapmıştım. Yayını kapattıktan sonra o ne lan, boğuk mu? Yayını kapattıktan sonra ben kendime şöyle küçük bir gözcü kulesi tarzında bir şey yaptım. Şöyle göstereyim bir. Burası çok farklı. Şurada dört dönümlük, dört topraklık diyelim. dört topraklık bir tane tarlam var, tamam mı? Bu tarla arkadaşlar burada dört tane büyüyecek. Onun haricinde burayı böyle yaptım. Şuradan merdiven de çıkılıyordu da en son orayı ayarlamadım. Şuradan nereden çıkıyorduk? Heh, buradan buraya kadar birinci kata çıkmak isteyen birinci katta burada. Lan burayı bitirmedim ben hatta. Benim şeyim yetmedi. Neydi onun adı? Aynen. Taşım yetmedi. Ee, şunlardan koyacağım. Aynı bunun gibi. Bir üst kata da çıkmak isteyen bir üst kat gözcü kulesi burası. Arkadaşlar şu adayı ben satın alacağım.
Selam.
Aleykümselam Batu. Şimdi burada bir tane de boğuk şey var. Ben ee, bir yemek yemem lazım.
Geldi. Ne yaptık? Girdik mi?
Girdik girdik. Aa, boğuk bir siktir git.
Hadi.
Evet ben şu adayı el koyuyorum.
Hmm.
Burada iki tane de şey var. Karşıdan buraya kendime şey çekeceğim. Ah, karşıya yaparız.
Alo. Ne yapıyorsunuz? Bugün ne yapacaksınız? Ben bugün ev yapacağım bir tane.
Bugün ben e, güzel bir ev yapacağım.
Sen ev yaptın ya, yapmadın mı?
O benim gözcü kulem. Sizi gözlemek içindi.
Gözcükler.
Ha, o gözcü kulesi miydi?
Evet evet, ev değil.
Ha, ben onu ev sandım. Ev gibi duruyordu bu arada. Güzel duruyordu. Lan ne oluyor?
Evet, onu öyle aceleyle yaptım da videosunu bile çek. Aslında bulunduğumuz yer çok güzelmiş ha Ali abi.
Çok iyi.
Ben şimdi fark ettim.
Hangi bulunduğumuz yer?
Şu an yerleştiğimiz yer bayağı iyiymiş.
Aynen bu arada güzel. Ben de sonradan evet evet ben de sonradan şey yaptım ya.
Çünkü küçük küçük adacıklar var.
Hoşuma gitmeye başladı.
Burada ne var? Yeraltı bir şey var.
Kaç bin blok ötedeler arkadaşlar benden bile ha.
Aynen sen geldiğin gibi spam noktanı oluştur ya.
Yani yatak falan yap. Daha seni öldürmedik.
Yatak falan aynen.
Aynen aynen. Beni öldürmeyin sakın.
Ben bir ara başladım. Hoş geldin bu arada Batuhan ya.
Hoş buldum abi.
Şuraya da bir tane sandık yapmamız gerek.
Ha, direkt bu denizden herhalde karşıya geçince siz oradasınız öyle mi?
Hı.
Öyle bir şey.
Okey okey. Şuradan bir ağaç.
Yok aslında direkt denizden karşıya geçince değil.
Biraz daha yürümem mi gerekecek?
Evet evet.
Koşman gerekecek.
Hallederiz.
Aga, ee, bana ne lazım? Kürek lazım.
Hadi.
Bayağıdır da Minecraft oynamıyordum ha. Değişik hissettim. <clears throat>
Değişik.
Nasıl değişik harbi?
Bilmiyorum. Garip.
Anlatsana.
Çok anlatamam ya.
Merak ettik.
Etmeyin öyle merak. Kayık nasıl yapıyorduk ya?
beş tane tahtayla yapıyorsun.
Arkadaşlar gidiyorum şimdi. Lazlara doğru.
Büyü yapmaya başlamışsın lan sen.
Kim? Ee,
İyiyim, teşekkür ederim.
Ya mı? Ananı sikeyim. Hayır.
Tövbe. Tamam.
Oğlum korktum lan.
Arkadaşlar daha var. Az kaldı ama ya. Sayılır yani.
Ney?
Yol yol. Geliyorum anasının iki anlamda ya.
Aa. Laz'ın köylüsünde keskinlik var. Biliyorum oğlum o yere gideceğim oraya. Keskinliğini çalacağım.
Siz ne ara büyüye geçtiniz be?
Geçmedik ki, Laz geçmiş.
Böyle gitmem lazım. bin iki yüz elliye yedi. Şurada bir eksi bin iki yüz elliye aynen.
Eksi bin iki yüz elliye.
Bak şu an eksi bin iki yüz elli. Aha şurada biri var lan. Kim bir şey kazıyor. Aha buldum galiba.
Benimdir.
Okyanusun üstünde.
Evet benim, merhaba.
Aha gördüm, merhaba. Buralarda yatak var mı? Bir tıklayayım ya.
Yatak yok bende.
Bur-, sen buraya ev mi yapacaksın?
Evet buraya çöktüm. Karşıya da sen çökebilirsin bak.
Nereye?
Karşıya.
E millet nerede?
Herkes bir şeyler yapıyor. Şu ileride Hugo'nun evi var.
Şu, şu ilerideki kimin okyanusun için?
O benim gözcü, gözcü kulem. Ondan sonra buradan oraya bir tane şey yol çekeceğim.
Köprü.
Köprü.
Anladım aga.
Öldürsene Batu'yu. Oğlum çocuk yok, uzun yoldan geldi. Bir yatağa tıklasın da.
Ya bu, bu etrafa kuruluyoruz yani, öyle mi?
Aynen.
Anladım, okey. Daha madene gitmem lazım da önce bir yatak yapmam lazım ya.
Ben burada öleceğim ya.
Ne oldu lan Garloş?
Abi ölüyordum ya. Yanlışlıkla düştüm de. Şey zannediyorum bir an.
He.
Hep normal serverda zannediyorum kendimi. Çık gir yapıyorum refleks.
Arkadaşlar.
Çıktır yapınca düzelmiyor. Yine düşme devam ediyor değil mi?
Ya refleks olarak, evet evet. Ben refleks olarak gir çık yapıyorum.
Yanma da mı devam ediyor acaba?
Yok.
Yanma devam etmiyor.
Ha, düşme devam ediyor ama.
Evet.
Ha, anladım anladım. Bir yerden bir madenlere girmem lazım ya.
Fazladan toprağı olan var mı?
Sen bana ya. Toprağın bol olsun Garloş.
Eyvallah kardeşim.
Kim lan o?
Benim bir şey yapmıyorum.
Ne yapıyorsun orada? Bu adayı ne yapıyorsun oğlum? Bu ada benim evime yakın ya, köprü çekeceğim bu adaya ben.
Senin mi? Bir yanda da var bir tane.
Hangi yanına?
Daha şurada. Ben burayı kazdım, dolduruyorum.
Hayır, bu ada şuradan köprü çekecektim bu adaya ya. Kullanacaktım ben bunu.
Söylemedin ki abi.
Söyledim oğlum. Her videoda söylüyorum. Yayınlarda söylüyorum.
Ben duymadım ki.
Oğlum bugün videomu seyrediyordun. Gördüm yayında. Nasıl duymuyorsun? İzle. Nerenle izliyorsun videoyu?
Tam gördüm de köprü yapacağını Hugo söyledi. Ben şuradan şöyle köprü çekeceğim dedi. O da şuraya.
Köprü çekeceğim. Kullanacağım işte adayı. Benim evimin adası olacak. Buraya başka bir ev yapacağım.
Hayır! Yine düştüm. Lan ananı.
Garloş başka bir yere oğlum ya.
Ha.
Evimin hemen yanındaki adayı alıyorsun, işgal ediyorsun şu anda. Farkında mısın?
Bilmiyorum abi, ben bir şey öyle bir şey duymadım videonda dediğin kısmı da.
Lan videomda dediğim kısmı hadi duymadın diyelim de Yunus da söylemiş sana Yugo şu anda.
Yani
Onu da mı dinlemiyorsun yani hani bir şey yaparken?
Hugo Hugo ne dedi ki?
Ben neyi söyledim ya?
Hugo bir şey söylemedi ki.
Ben söylemedim mi Yugo?
Ne söyledim ki?
Söyledin dedi. Yugo söyledi dedi ya.
Ben
Hayır, Hugo videoda şunu diyor. Sen siz şuradasınız.
Hı.
Ben şuradan şöyle köprü çekeceğim dedi şuraya.
Hayır hayır. İskele çekecek Yugo.
Ha, iskele çekeceğim dedi.
Ben de aynen o iskele
Evet evet şuraya.
ananı sat.
ayrı. O iskele ayrı. Şu ada, bu adaya şuradan köprü çekeceğim ben. Tamam sen diğer adayı al o zaman. Ya da diğer, bir dakika bir dakika bir saniye.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın üçüncü
Ne yapıyorsun lan? Şeyde yapılabilir bir saniye kardeş. Ya o adanın o ada hem küçük hem de pozisyonu çok ters bana ya. Direkt çekilmiyor ki oradan. Bak bak görüyor musun beni kardeş?
Görüyorum, buradayım.
Evim zaten benim o meşalelerin olduğu yer. Şuradan doğru da oraya köprü çekecektim ben. Tam hizalı. Öteki
Bu video on bin like gelmezse kendimi boğazlıyorum.
Lan bir dakika bir şey konuşuyoruz Hugo. Bu taraf şey çapraz kalıyor. Köprüyü çapraz çekemem ki ben bu adaya.
Öyle mi diyorsun?
Vallahi ya. Cidden öyle diyor.
Allah'ım inşallah benim tarlamı, tarlamı inşallah sürmemişlerdir. Bismillahirrahmanirrahim. Bak benim tarlama birisi dokunmuş.
Benim tarlam duruyor. Garloş, o adayı hala işgal etme peşinde misin? Ne ne düşünüyorsun?
Şu an bir şey düşünüyorum. Nasıl, nasıl yapsam, ne yapsam diye düşünüyorum da.
Arkadaşlar akşam Ee, yatmıyorsunuz mu?
Şu ada nasıl acaba?
Hayır yani gerçekten bu arada şey de şahit.
Yat abi.
Benim chatim falan filan da şahit. Videomun içerisinde de söylüyorum. Sen belki dikkatin başka yerdeydi, duymadın falan filan da.
Tamam ya, orası senin olsun.
Bu, bunların bunların yatacağı yok, ben yatayım bari.
Ben burayı aldım. Bak. Senin yanındaki adayı aldım bak buraya.
İyi geceler.
Tamam.
Bakayım.
Neresi?
Bura. Görüyor musun? Seninkinin arkasında.
Bir bakalım.
Bak daha şu an şu an benim çıktığım ada var ya, onun arkasında bir yer.
Arkasında. Ha.
Bak şu.
Ha uzakta. Bir tık daha uzakta mı?
Bir tık arkasındaki.
Ha orada adam mı varmış? Benim gözükmüyor. Şey, ben açmadı.
Atla.
Bir dakika. Şu tarlayı ekeyim de. Götür beni gittiğin yere.
Burada iki tane de kaplumbağa var. Bunları çiftleştir. Tam şunun arkasında.
Yaparız.
Aa buraya. Ben de şuradan dedim ki bir köprü falan çekerim benim şeyden. Burası da büyükmüş. Baktım küçük görünüyor da. Burası da bayağı büyük.
Ha, hem de senin daha şey, o gözcü evine daha yakın. İyiymiş burası.
Daha yakın.
Aynen.
Tamam, sandal alıp gidebilirsin. Ben buradayım.
Bu arada gayet.
iki bin geri kalanı nerede?
Oğlum burada köy varmış.
Da şey yapamadım.
Bende kehanet var.
Öldüm.
Köy var. Köye baskın yapacaklar.
He.
Benim köye gitmem lazım. Hayvan öldürmem lazım. Yardıma gelir misiniz ya?
Ben şu anda şey
Neyle gelelim? Tahtayla mı?
Alo?
gemi kürek.
Alo.
Ne yapıyorsunuz?
Yemedi.
Alo.
Süt içiyorum.
İyi ya sen.
İyiyim Ali abi, teşekkür ederim.
Ben öldüm şey öldüm ben.
Nasıl?
Ya ne oldu biliyor musunuz?
Garloş mu öldürdü Garloş?
Hayır hayır, lavın kenarındaydım.
Ha.
Ne kadar komik.
Kafama zombi düştü. Oradan lava ittirdi beni, lava düştüm.
Aa, Ali abi çok kötü olmuş.
Aynen. Çok da değerli şeylerim vardı bu arada.
Gerçekten mi abi?
Vallahi çok değerli şeylerim vardı.
Ali abi geçmiş olsun.
Abi Laz sizden habersiz servet üç büyüsü aldı.
Bu
Köylüyü öldürdü.
arada pardon.
<laughs> Laz ya. Ne komik adamsın mesela.
Telefonla konuştum, açmayı unuttum.
Bir dakika bir dakika. Servet üç aldım doğru.
Ali abi bunu yaptın mı gerçekten?
Servet üç aldım doğru. Daha sonra o köylüyü öldürdüm doğru.
Batu ne yapıyorsun?
Oha.
Sonra o köylünün peşine işte Servet üçü de kaybettim. Lavda yandım.
Öleceğim yap.
Laz.
Ha okey tamam.
Ha siktir.
Oğlum ne yaşıyorsunuz burada?
Ya! <laughs>
Oha. La adam nereden doğacak bir daha Vales? Niye böyle yapıyorsun? Üzüldüm ulan.
Va Vales piç.
Ben gideyim alayım doğru dedin. Ama Ali abi ben
<laughs>
Piçlik yapıyor.
bu sunucuda kötü bir adamım, anlıyor musun?
Bana vurma ya. Ben
Vales.
Ben de Batu.
Hırsızlık serbest mi bu sunucuda Ali abi?
her şey serbest.
Ha, iyi
İstiyorsan
<laughs>
tamam o zaman.
yap yani, o yüzden öldürüyorum, anladın mı?
Ha, tamam. yirmi yedi tane demir çaldım şu anda. Hakkını helal.
Kimden?
Vales'ten. <laughs>
Oha.
<laughs>
Oğlum Vales bu arada
Vales. Merhaba.
<laughs>
öldürmek öldürmekte haklıymışsın.
Beni öldüreceğini bildiğim için senin yatağına...
Bir dakika, sen benim yatağımdan sev mi aldın?
Hayır, ben Vales'in yatağına sev almıştım seninle. Dedim ki bu gelip beni öldürür kesin.
Ha, Vales'in yatağından sev alıp şimdi oradan demir mi çaldın doğar doğmaz?
Evet, evet.
Oo.
Vales. Vales bu ne diyor?
Ya Vales.
Tamam tamam o zaman Vales ya bunları göze alman lazımdı kardeşim. Vales kalp krizi geçirdi aynen bence de.
Vales şu an sunucuda beni arıyor galiba. Vales çok kızmadın değil mi? <laughs>
Role mi geldi? Ev yapmaya başlayacağım çünkü o yüzden malzeme topluyorum. Normalde benim malzemem de vardı. Öldüğümden dolayı her şeyimi kaybettiğim için malzeme de toplayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Yapacaktım.
Hayır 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 ölüyorum.
İşte çapraz.
Tamam ölmedim arkadaşlar, sakin olun ya siz de.
Sakin olun, kime dedim lan?
Bir çık buradan çıkalım.
Şey, çete dedim.
Ne oldu ki? Bir şey mi var?
Ölüyor, ölüyordum, yağmacılar öldürdü de beni. Öldürüyordu az daha.
Sen yağmacılar, yağmacılar süt içmedin mi?
İçtim, bir daha gelmişlerdi, bir daha öldürdüm.
Ha. Niye öldürüyorsun?
İçince lanet gelmiyor mu?
Lanetin gidiyor.
İyi arkadaşlar, gelişimimiz biraz hızlı oldu. Ee, ben bu kadar hızlı gelişeceğimizi tahmin etmiyordum öldükten sonra.
<laughs> Ya ama.
Evet bu arada. Hızlı oldu.
Yani iyi oldu arkadaşlar, çok hızlı oldu görüyorsunuz yani, hani Laz hiçbir zaman pes etmez falan.
Köprü kamp ateşiyle daha güzel oluyor değil mi Ali abi?
Az sonra bitiririz.
He?
Köprü kamp ateşiyle çok daha güzel oluyor değil mi?
Evet evet kesinlikle daha güzel oluyor. Yüzde yüz yani.
Best. Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now,
Tamam.
Batu ne yapıyorsun?
Kolay gelsin.
Yugo benim hayvanlarımı niye öldürdü ya?
Böyle iyidir herhalde değil mi?
Ben hayvanlarımı yirmi dakikada getirmiştim buraya ya.
Hı hı.
listen. I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit hot, ignition. Yeah, don't give me facts, not fiction. Then you know I fucking listen, cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven, cause this world is unforgiving. You're the only one that's winning, or the only one that's quitting. So get up and stay committed, don't be asking for permission. Hit the gas after
Adaya köprü çekeceğim. Ne kadar oldu bizim? Bir buçuk saat oldu. Tamam.
Vallahi gidiyor ya, ben daha bir şey yapamadım.
Bir tane de bir tane daha şey, şuradan biraz daha ağaç kırayım.
<laughs>
Ondan sonra adaya köprü falan çekeceğim de adaya köprü çekmek için yapacağım ee, kamp ateşi değil mi o? Aynen. Kamp ateşi, kömür, kömüre ihtiyaç vardı.
Çok zor Laz.
Başka neye?
Kömür stick bek kütük.
Kütük, stik, kömür.
Evet.
He, zormuş aynen.
Niye? Kömür var.
Kütük, stik hepsi bir şey ya, sıkıntılı hakikaten.
Küt.
Bir tanesi için ona o kadar şeye ihtiyaç olması bayağı sıkıntı.
ignition and start acting like you're winning. Make your own damn decisions, don't let others make you victims. Have a thought and have a vision, don't get caught up in the millions, yeah. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Ben yapımına başladım da inşallah biter.
Evet.
Bana ne lazım? Ağaç lazım. Başka bir şey değil. Ben biraz ağaç keseyim.
Oğlum benim yemeğimi birisi çaldı. Tek yemeğim oydu. Böyle üç kalple beraber yaşam savaşı, şahs, savaşı.
<laughs>
<laughs> Yaşam savaşı veriyorum ya.
Saç. Tamam abi anladık.
Let's go. Yeah, I said I got this, I'm on it. Give me five years and I got what I wanted. I'ma go ahead and finish all that I started. I'ma go ahead.
Vales.
Efendim.
Garloş itemlerini çaldı senin fırına koydu.
Niye?
Bilmiyorum. Bunlar kimin dedi, ben Vales'e verdim. O küfür etti aldı.
Garloş.
Efendim.
Doğru mu?
Ben odun kırıyorum kardeşim.
Lan niye?
Batu.
Efendim Vales.
Sen kurgu mu kuruyorsun kafandan?
Fight arıyor.
Ne yapıyor muyum?
Sen kurgu mu oluşturuyorsun kafamda?
Hayır, ne alakası var ya?
<laughs>
Olanı söyledim ben sana. Laz da çalmış olabilir, emin değilim.
Ya. Ne? Batu şu
Ortak mi
Birinden,
anda
çaldınız?
birinden birisi çalıyordu az önce de ben burada okyanusta ev yapmaya.
bir şey söyleyeceğim Batu, yaptığın hiç çok ayıp yani.
Büyük ayıp.
Bi- Bize şey suç atarak falan filan.
Ali abi sen mi çaldın? Hiç beklemezdim.
Hayır, ben bir şey yapmadım bu arada. Ben, ben
Vales ikisi bir oldu, bana bok atıyor, haberin olsun.
bu arada gel bak bakalım bir şey çalınmış mı yani? Bir şey çalmadım ben zaten.
Geri mi koydun Laz?
Ben zaten çalmamıştım. Yanından geçerken merak ettim ne var diye.
Ya fırından bir şey çalınmamış ki. E Batu sen yalan uydurmuşsun.
E çalın.
Yalan söylüyor.
Hayır, yalan uydurmadım. Ben bunları çalacağım dedi. Ben dedim ki ben
Çalacağım demedim.
Bir şey de içinden bir şey çalınamaz bu arada. Çünkü fırında pişen şey geri koyulmuyor Batu.
bilmiyorum öyle dedi. Ben ne anlarım Minecraft'tan Vales.
Batu ne kadar hikayeci
Niye oynuyorsun o zaman Batu?
Batu.
Hayır hayır.
adamsın ya.
Bak şimdi olayı anlatıyorum ben.
Batu'nun yalanı ortaya çıktı mı? Kaos çıkarmaya çalışmıyor mu şu anda?
Hayır.
Evet.
He?
Hayır ya. Vales bak manipüle etmeye çalışıyorlar.
Evet.
Ben dedim ki Vales sizi keser, ben sus payı verdim ona dedim.
Gerçekten mi?
Onlar da bilmiyorum artık ya, ben karışmıyorum, tamam.
Hayır cidden bunu yapıyor musunuz bana gerçekten şu anda?
Neyi yapıyor muyuz? Ben, biz mi?
Ben bunu hak edecek adam mıydım?
Bu arada çok samimi söylüyorum, bu Batu çok kaşındı Vales.
Çok kaşar
Abi Batu bu
Seni
bir çocuk gibi de.
arada
seni kışkırtmaya çalışıyor.
Vales ben öyle bir şey yapmaya çalışmıyorum.
Batu hayatını kurtarmak için bana geldi altmış dört tane demir verdi.
Şurada şey yapıyorum.
Şimdi onları geri çalmak için ayak yapıyor.
Hayır.
De- dedi ki sussun diye verdim.
Hiç alakası yok.
Ben çözdüm.
Sus payı verdim dedi.
Demek demek içinde kalmış sana verdiği altmış dört tane demir ki şu anda bir şeyler karıştırmaya çalışıyor, anladın
Aga.
Vales gerçekten
mı?
Benden Minecraft iki bin dokuzda oynarken bunları bana yapamıyorlardı Batu.
hiç alakası yok.
<laughs>
Batu.
Ben bunu iki bin dokuzda daha... iki bin dokuzda kaç yaşındaydım lan ben? Daha iki yaşındayken yemiyordum Batu.
Hadi ya. Tüh, bak çok üzüldüm o zaman senin adına. Çünkü benim gerçekten suçum. Beni öldürmeye gelme, canım da yok Vales.
Ya.
Vallahi canım da yok. Yiyecek hiçbir şeyim de yok.
Şimdi alttan yazı çıkacak.
Lütfen.
Batu Vales tarafından öldürüldü.
elli tane demiri nereden buldun sen?
Vales sana bir steak, kendime de bir steak yaptım ya.
Bir şey diyeceğim, hayır, elli tane demiri nereden buldun sen? Sen şey yapmıştın.
Madenden
Benim
Dur bakayım.
madenden.
demirlerimi çalmışsın.
Al onları.
Ali abi de, Ali abi de şey demiş artık.
Hayır, senin demirlerini hiç çalmadım. Ben hırsız değilim.
Bak ben şu an bütün kurguyu çözdüm. Ben şu anda bütün kurguyu çözdüm. Hepsini çözdüm şu anda.
Vales az önce fırında değil miydi demirler?
Ay, anlatıyorum, anlatıyorum. Dinleyecek var mı?
Ben
Şimdi Batu benden, Batu benden bütün demirleri çaldı, tamam mı, fırınımdan?
Ben dinliyorum. Tamam. Evet.
Ondan sonra Ali abi e, sunucunun büyüğü ve iyi birisi olarak dedi ki e, ben sunucuda artık daha fazla kavga istemiyorum dedi. Abilik yapıyorum dedi. Kendi demirlerimi feda ediyorum dedi. Fırına geri koydu o demirlere. E, ondan sonra e, Batu'nun bakıyorum sandığında elli tane demir var. Benim demirlerimi çalmış. Ali abi de kendinden feda etmiş o demirleri. Fedakarlık yapmış ama ben şu an Ali abiyi gerçekten çok tebrik ediyorum. Batu'yu öldürmeyeceğim bu arada burada.
İyi de demirlerimi çalıp nereye gidiyorsun? Buraya gel.
Bak Batu'yu öldürmeyeceğim. Ben Ali abi kendi demirlerini geri veriyorum. İsterse Batu'ya kendisi geri verir.
Eyvallah.
Ali abi fedakarlık etti, demirlerini bana verdi çünkü.
Ben şimdi görüyorum senin halin keyfin yerinde, e, durumun da iyi. Bir tokat atıyorum.
Gidiyorum içeri yirmi sene yatıyorum.
Laz ne yapıyorsun Laz ya?
Ne yapıyorsun Batu? Artık bunu da mı yapacaksın?
Ya arkadaşlar.
Allah.
Yok lütfen.
Şimdi alttan yazı çıkacak. Batu Vales tarafından öldürüldü.
elli
Sandığımdan bir şey çalmaya çalışacaktım. Gördüm.
Ya sandığında taş dışında bir şey mi var?
Gerçekten mi?
Götüme mi sokacağım taşları ben?
Oha Vales nasıl anlık sesini kapattı amına koyayım ya.
Gördüm bu arada.
Adam açtı bak.
Abi ben çok uzakta doğdum. Bir daha siksen yürüyemem o yolu. Çıkıyorum hadi.
Yatak yapmadın mı sen? Ev yapıyordun.
Hayır yapamadım daha ki işte.
Ya oğlum bir şey diyeceğim. Sen demir yapıyorsun, yatak mı yapmıyorsun?
Gördüm ama. Gördüm ama sandığımdan alacaktı bir şey.
Ya tamam alın hepsi sizin olsun, sorun yok, hadi bay bay.
And get it all uncharted. I can make this place go off like a rocket. I could give a fuck if you hate it or you love it. I don't do this shit cause I think that you're on it. I just do this shit cause I know that I want it. I could give a fuck if I die today. If I'ma go out, it's my fucking way. At least I'll go out with some pride to my name. With a fight, not a play. That's
San
Yine burada öleceğim değil mi?
Yemeğin var mı Garloş?
Vay çok iyi bir yer.
var.
Bayağı tek de güzel bir yer buldum.
Ben şeydeyim abi, birazdan Laz'ın oradan geçeceğim. Ağaç kırıyorum.
Ha. Berat nerede ya? Bugün onun çok işi olacaktı.
O kölelikten azat etmiş.
Nasıl?
Öyle diyordu gece.
Berat şey yaptı ya. Bayağı kötü hissediyor.
İsyan mı çıkardı?
Hayır hayır, Berat da kötü hissediyor. Y B C de kötü hissediyor. Psikolojileri bozuk bunların.
Niye?
Psikolojilerini bozmuşsun. İki yayın.
Ben mi bozmuşum?
Köle yaptın ya onu.
E, Y B C yapmadım ama.
Y B C de Berat köle oldu. Nasıl köle olur benim Berat'ım diye. O da psikolojisi bozulmuş.
Aha. Ama Berat köle olmadı ki, Berat arkadaşımdı.
Hayır, köle yapmışsın adamı. Sürüm sürüm süründürmüşsün ya.
Süründürmedim. Ben ama arkadaşım gibi davrandım ona.
Ne yaptın?
O yüzden mi benim arkadaşım yok yoksa?
Bence o yüzden senin arkadaşın yok.
İyi.
Arkadaşın olmaması iyi mi?
Sen arkadaşlarına çok kötü davranıyormuşsun. Demek ki bunu buradan görmüş olduk.
Ama şey bir şey, Vales'in arkadaşı yoktur.
Neyi vardır?
Ee, dostları.
Sevgilisi, kız, kız arkadaş. Bayağı oldu lan.
Hayır, ben sunucuda kötü mü davranıyorum?
Kime?
Ben sunucuda yanlış şeyler mi yapıyorum sence?
Sen adaletsin ya. Sen şeysin yani.
Hayır, cidden samimi olarak söyleyebilirsin bu arada.
Sen adaletsin ya, anladın mı?
Gerçekten mi?
Sen sunucunun adaletisin.
O zaman sen iyi düşünüyorsan kötü bir şey oluyor olamaz.
Hayır. Bunlar beni şey yaptılar. Bak şöyle düşün. Bunlar beni öldürdüler orada. Anladın mı? Bayağı kötü öldürdüler hem de.
Hı hı.
İyi ya.
Ha, hatam yokken falan.
Evet.
Sen ondan sonra onları öldürdün. Hatırlıyor musun?
Evet evet ben onlara şey yaptım.
Adalet dağıtmak için, adalet dağıtmak için savaştın, çarpıştın. Daha sonra işte seni öldürdüklerinden dolayı şu anda intikam alıyorsun.
Evet bu arada beni öldürdüler bu arada.
Hayır, intikamın ne kadar süreceğine de, süreceğine de kimse karışamaz.
Beni ya beni Y B C öldürdü, Garloş öldürdü. Ben de intikam alıyorum. Yugo da başta öldürdü.
Tabii.
Herhalde öldürmüştür.
Ben aslında çok akıllı akıllı şekilde kimseye bulaşmadan ilerleyecektim de.
Oh be sonunda.
my fucking way, ho. Y'all can sit back and think you heard the best of me. I can guarantee that you haven't seen the rest of me. I can guarantee that this shit's gonna be my destiny. And I will never sleep till I make it, then I'll rest in peace. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Köprü yamuk oldu ama olsun arkadaşlar.
Hemen köprüyü yapalım da bir şey daha yapmış olalım.
Light, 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 light the shit up. You fucking with the best.
Ben ev yapamadım ya. Ben şu köprüyle uğraşmaktan hiçbir şey yapamadım.
Şöyle.
Oğlum harbiden buraya çok şey gitti benim ya. Çok emeğim gitti ya. Vallahi çok emeğim gitti. Şimdi bunun üstüne bir de şey koymamız lazım. Şöyle bir iki hayır şöyle şöyle. Aynen değil mi? Böyle daha iyi değil mi chat? Tamam, şuraya iki tane fener koyacağım. Aynen oraya iki tane fener koyacağım. Şimdi şuradan da bir tane yapayım aynısını. Bence şunlardan yapmam. Şöyle şöyle koyamadım. Tamam koydum. Şimdi şurayı bir kır. bir, iki, üç, dört. Aynen. Burayı da böyle yaptım arkadaşlar. Bir tane de buradan kır. Buradan kırdığım zaman tamam. Dur bakayım. Burayı da şöyle yapacağım ya. Dur şunu kır bir tanesini. Hayır. Tamam, burası da böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Tamam oldu. Tamam, köprüyü çektik arkadaşlar. Böyle ben şimdi üzerimde zaten benim demir vardı. Ben şimdi demir parçası yapmam lazım biraz. Şöyle. Gel bakalım. Fener nasıl yapılıyordu? Bana dört tane fener lazım. Şöyle bir ikinci. Diğer tarafa da iki tane koyacağım. İki tane de koyacağım. Bir sonraki bölümde arkadaşlar şuradan şuraya. Şu evimin üst katından şuraya çekeceğim. Şöyle bir şöyle koydum. Tamam. Ondan sonra şöyle. Şuraya bir tane bir şey koyayım. Şöyle hop. İki tane koydum. Şuraya da aynısından sadece o iki yere, buraya yapmayacağım. O iki yere koydum. Şöyle gel bakalım. Tamam. Bu burada iki tane şey var. Şu tarla var. Tarlayı birazcık daha şöyle alsam. Birazcık tarlayı alsam nasıl olur? Bir dakika. Tarla burada birazcık çok yana kaymış görünüyor. Var mı benim küreğim? Var. Şöyle yapalım. Oğlum gitmeyin lan, gelin gelin. Tamam. Ver bunları bana. Lan bir toprak kırılmadı lan.
Garloş.
O, o abi korktum ya. Korktum bir anda garloş deyince. Şimdi geliyorum bir dakika.
Aa, sen üçlü mü yaptın köprüyü?
Evet, bayağı uğraştım.
Yok, ikili yaptın.
Bir taraf üçlü, ondan sonra böyle çapraz gidiyor. İşte bu adaya evimi güzel bir modern bir ev buraya yapacağım.
Aynen aynen. Ben de öyle şekilde düşünüyorum. Buraya güzel modern, diğer tarafta ağaç ev.
Yok, benim diğer taraf şu tam köprünün bu tarafında. Bu tarafta gözcü kulem var.
Heh.
Gözcü kulemin en üst katından şu dağa doğru bir tane daha köprü çekeceğim böyle merdivenli şekilde.
Hı hı.
Çok güzel olacak bir sonraki bölümde.
Hı hı.
Bir tane de yukarıya yapacağım ama ilk öncelikle burayı yapmak. Şimdi şuraları da ekiyorum. Şöyle ektim. O yetmedi. Arkadaşlar şimdi son adımımı yapacağım. Şuradan üç dört tane toprak varsa bir alayım. Toprağım yok. Şuradan üç dört tane toprak alayım. dört bir yana ağaç çekeceğim. dört tane yeter bana. Şimdi bak böyle. Bir tane şuraya, bir tane şuraya. bir, iki, aynen. Bir tane de şuraya. Şuraya da şöyle yapsak bir saniye. Şunu koysak, şöyle koysak, şöyle. Evet, bence gayet güzel oldu. Evet, bu bölüm bu kadardı. Evet gençler, videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar beni Instagram'dan takip edin. Bakın şu an ekranda çıkıyor. Ve gençler şurada izlemediyseniz bir önceki bölüm var. Gidip izleyebilirsiniz. Bu efsane. Burada bana gerçekten haksızlık yapıyordu. Gidin izleyin. Burada da yeni kanalım var arkadaşlar. Garloş T V. Bunu da gidip tıklayın, gidip abone olun. İzleyin yani videoyu da. İlk videoyu yükledim bugün arkadaşlar. Gidip izleyin, tamam mı? Gidip gidip abone olun, tamam mı? Hadi Olursunuz olursunuz hadi. Ve öpüyorum sizleri, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.